Ebeveynler ve ilkokul çocukları için resimli kitap. Tatiller bitti. Bugün öğretmenimiz Bay Aksoy sınıfa yeni bir öğrenci getiriyor. Bu Maran. O ailesi ile birlikte bir hafta önce Almanya'ya taşındı. Lütfen Maran'ı sınıfta iyi karşılayın ve ona iyi davranın. Ve başka bir şey, Maran Almanca bilmiyor. "Merhaba Maran, burada olman ne güzel" diye birçok çocuk sınıftan seslenirler ve ona merakla bakarlar. Maran utangaç bir şekilde etrafına bakar. Kendi ülkesindeki okula çok düşkündü. Ancak Almanya'daki yeni okuldan korkuyor. O dili anlamıyor ve henüz arkadaşı yok. Yeni sınıf arkadaşlarının gülümseyen ve meraklı yüzleri Maran'ın korkusunun bir kısmını ortadan kaldırıyor. Belki Almanya'da da okuldan da hoşlanıyorum diye düşünüyor. Ben ve Hülya arasında hâlâ bir boş yer var. "Maran, lütfen sen de buraya otur" diyor Bay Aksoy ve boş koltuğu işaret ediyor. Maran oturur. Ne yapacağını bile bilmiyor. Neredeyse hiçbir şey anlamasa da dersi takip etmeye çalışıyor. Mola sırasında Maran kestane ağacının altında tek başına duruyor. O güvensiz görünüyor. Ben Maran'ın Almanca anlamadığını biliyor ama Maran'ı yalnız bırakmak istemiyor. Hülya ve Sankar ile yanına gider ve onunla konuşmaya çalışır. "Merhaba Maran. Ben bizi tam olarak anlamadığını biliyorum. Senin için her şeyin yolunda olup olmadığını biz sormak istedik." Ben bir sorgulama surat yapar ve baş parmağını yukarı gösterir. Maran yukarı bakıyor. "Merhaba" diye cevapladı Maran. Sonra başını salladı ve çocuklara gülümsedi. Çocuklar gülümsüyor. "Şimdi ne yapmalıyız?" diye soruyor Hülya. O hiç bizi anlamıyor. Ben Maran'ın Sankar'ın tuttuğu futbol topuna baktığını fark eder. "Biz futbol oynayalım mı?" diye soruyor Ben topu işaret ederek. Maran Ben'in ne istediğini anlar ve bütün yüzü gülümser. Maran memleketinde okuldan sonra sık sık arkadaşlarıyla futbol oynardı. Maran başını sallıyor. "O zaman birlikte oynamak istiyoruz. Biz futbol oynamayı seviyoruz" diyor Ben. Çocuklar molanın geri kalanında futbol oynamak için okul bahçesinin futbol sahasına birlikte giderler. O zamandan beri çocuklar neredeyse her molada birlikte futbol oynarlar.
Maran futbol oynamakta çok iyidir ve çocuklar mola sırasında etrafta dolaşırken çok eğlenirler. Birkaç hafta sonra Maran ilk birkaç kelimeyi ve kısa cümleleri Almanca olarak konuşabiliyor. Aksoy Bey ona sınıfta çok yardımcı oluyor. Ayrıca Almanca öğretmeni Bayan Zoma her sabah okulda kendisiyle ve diğer birkaç çocukla yeni dili pratik ediyor. Maran okulda kendini giderek daha rahat hissediyor. Artık oraya gitmeyi çok seviyor ve artık hiç korkmuyor. Artık arkadaşlar edindi ve yalnız değil. Bir yıl sonra Maran iyi Almanca konuşabiliyor. Bir gün arkadaşlarına şöyle der: "Bunu siz olmadan yapamazdım. İlk başta korkmuştum. Sonra siz oradaydınız ve her şey yolunda gitti." "Maran, harikasın. Biz senden hoşlanıyoruz. Gerçekten kalbimiz için çok değerlisin" diye çocuklar cevap verir.